Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Duygu Sertçakan, İngilizce öğretmeniyim. Beraber deneme sınavımızın sorularına bakalım. Haydi birinci soruyla başlıyoruz. Soru kökümüzü okuyoruz. Öncelikle which of the following completes the conversation above? Hangisi bu diyaloğu tamamlayabilir? Do you want some milk? Biraz süt ister misin? I don't like milk. Hayır, ben süt sevmem. Bakalım şıklarımıza. It's my favorite. O benim favorimdir. Ben süt sevmem. Uygun olmuyor. Yes please. Evet lütfen. Yine olmuyor. C bakalım. No thanks. I don't like milk. Hayır teşekkürler. Ben süt sevmem. Gayet uyumlu duruyor. Sure. Elbette. I don't like milk. Hayır, sevmem. A, B ve D şıkları olumlu bir cümle istiyor peşinden ama C şıkkımız no thanks, hayır teşekkürler, ben süt sevmem olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz. The chart above shows Sophia's and Mira's likes and dislikes. According to the chart, which of the following is correct? Sophia ve Mira'nın likes and dislikes'larına bakıyoruz. Yani sevdikleri ve sevmedikleri şeylere bakacağız. A şıkkında Sophia and Mira don't like cheese. Sophia ve Mira peynir sevmez diyor. Ama bakıyorum Mira peyniri seviyor. O yüzden buna doğru diyemem. B'ye bakalım. Mira doesn't like egg and sausages. Mira yumurta ve sosis sevmez diyor. Ama bakalım Mira'nın sevdiklerinde yumurta yer alıyor. Bu ifadeye de yanlış diyorum. Sophia and Mira like sausages. Sophia ve Mira sosis sever. Bakıyorum ama Sophia'nın dislikes arasında yer alıyor. Bu da yanlış. D'ye bakalım. Sophia likes cheese and olives. Sophia peyniri ve zeytini seviyor. Bakalım. Evet, Sophia'nın kısmında hem peynir hem de zeytini görüyorum. Doğru cevabım D olacak. Which of the following is correct according to the chart? Hangisi tabloya göre doğrudur? Şunları bir hatırlayalım. Age yaş, weight kilo, height ise boy uzunluğu. Şıklardan gideceğiz direkt. Lily is older than Nicole. Bakalım hemen Lily 13 yaşındaymış, Nicole 15 yaşındaymış. Demek ki bu ifade yanlış. Nicole is heavier than Lily. Heavy ağır demek. Yani kilosuna bakmamız gerekiyor. Bakıyoruz Nicole 54 kilo, Lily ise 52 kilo. Demek ki bu ifade doğru. Hemen işaretlemiyoruz. Diğer şıkları da okuyup sağlamasını yapacağız. Lily is shorter than Nicole. Bakalım boy uzunluklarını soruyor. Lily 1.70 boyunda, Nicole ise 1.63 boyunda. Ama burada bize Lily'nin daha kısa olduğunu söylüyor. O yüzden bu şık da yanlış.
Nicole is younger than Lily. Nicole, Lily'den daha gençtir. Hemen yaşlarına bakalım. Lily 13 yaşında, Nicole ise 5 yaşında. Burada Nicole is older than Lily demek daha doğru olur. O yüzden bu da yanlış. Demek ki doğru cevabımın B olduğu kesinleşmiş oluyor. Read the text, look at the visual and answer the questions. Metne bakıyoruz, görseller ve soruları cevaplıyoruz. Today I can see the sun in the sky. You feel very cold and bad in these days. You stay at home all day long. White pieces are falling from the sky. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günlerinde belirli hava durumları belirtiyor. Ve okuduğumuz metinde ise ne söylüyor? Gökyüzünde hiç güneş göremiyorum bugün. You feel very cold and bad in these days. Çok üşümüş ve kötü hissediyorsun bugünlerde. You stay at home all day long. Tüm gün evde kalmak istiyorsun. Evde kalıyorsun. White pieces are falling from the sky. White pieces'ten kastımız snow arkadaşlar. Beyaz parçacıklar düşüyor gökyüzünden. O yüzden karın yağdığı şık ise Thursday, yani Perşembe günü. Doğru cevabım D. Read the text and complete the sentence. Metni okuyoruz ve cümleyi tamamlıyoruz. It's clear from the text above. Yukarıdaki metne göre Clara hakkında bir yargıya varacağız arkadaşlar. Hi, my name is Clara and I live in Toronto, Canada. Kanada, Toronto'da yaşıyorum. Benim adım Clara. It's a cold country and the weather is usually snowy and freezing. Soğuk bir ülkedir. Hava genellikle karlı ve dondurucu olur. So I'm very happy. Bu yüzden çok mutluyum. My friends and I always go ice skating, play snowball and make a snowman. What's the weather like in your country? Arkadaşlarıyla birlikte buz pateni yapıyormuş, kar topu oynuyorlarmış, kardan adam yapıyorlarmış. Senin ülkende hava nasıl diye soruyor. A'ya bakalım. Feels happy on snowy days. Karlı günlerde mutlu hisseder. Sanki böyle bir şey okumuştuk. Tam da şurada. Evet. Doğru. Hemen işaretlemiyoruz. Bir sağlamasını yapalım. Doesn't have friends. Hiç arkadaşı yok. Yani arkadaşı yok diyor. Bu yanlış. Hates playing snowball. Kar topu oynamaktan nefret eder. Aksine çok sever. Doesn't make snowman. Kardan adam yapmaz. Hayır, kardan adam da yapıyor. Bu bilgiyi de biliyoruz. Demek doğru cevabımızın A olduğu kesinleşti.
Altıncı soruyla devam edelim. Read the conversation and answer the questions. Diyaloğu okuyalım ve soruları cevaplayalım. Which of the following completes the conversation? Hangisi bu diyaloğu tamamlar? Mom, can you take me to the fun fair at the city center? Şehir merkezinde beni eğlence parkına götürebilir misin anneciğim? I'm so excited about new train rides. Yeni trenler için çok heyecanlıyım. They are dangerous for kids under 15. 15 yaş altındaki çocuklar için onlar çok tehlikelidir. Bu yüzden okay, then we can ride bumper cars together. Peki, tamam o zaman beraber çarpışan arabalara binebiliriz. Demek ki annesi onun binmesini istemediği için olumsuz bir cevap istiyor. Hemen bakalım. Have a nice ride. Çok iyi bir sürüş. Olmaz. That's not a good idea. İyi bir fikir değil. Olabilir. You can go there alone. Oraya tek başına gidebilirsin. Zaten izin vermiyor ki. Bu da olmaz. I don't like bumper cars. Çarpışan arabaları sevmem. Çarpışan arabaları sevmezse peşinde tekrar neden çarpışan arabalara binelim desin. Bu da yanlış. Demek doğru cevabım B. Bu iyi bir fikir değil. Yedinci soruyla devam edelim. Read the conversation below and answer the questions. Soruları okuyalım ve diyaloğu tamamlayacağız. Which of the following completes the conversation? Hangisi diyaloğu tamamlar? I rode Ghost Train. It was exciting. You should ride it too. Ben korku trenine bindim. Çok heyecanlıydı ve sen de binmelisin. No thanks. Hayır teşekkürler. Why not? Neden değil peki? Because it is. Demek ki binmek istemediğine göre olumsuz bir cevap arıyoruz. Olumsuz bir sıfat arıyoruz. A'ya bakalım, eğlenceli, fantastic, büyüleyici, amazing, güzel, hoş, frightening, korkutucu, ürkütücü. Binmek istemediği için doğru cevabım D. Which of the following does not complete the conversation? Hangisi diyaloğu tamamlayamaz? She is a hairdresser. O bir kuaför. Bunun sorularını bayağı bir çeşitli soruları var arkadaşlar bunların. What does she do after school? O okuldan sonra ne yapar? Dursun bir bakalım. What is your mother's job? Annenin mesleği nedir? Olur. O bir kuaför. What's Linda's occupation? Linda'nın mesleği nedir? O bir kuaför. Olur. What does your sister do? Bu soruda arkadaşlar mesleği nedir anlamına geliyor. Ama A şıkkında hobilerden bahsettiği için yani ne yaparsın okuldan sonraki hobilerin merak ediyor. Cevabımızda böyle bir şey göremediğimiz için doğru cevabımız A.
Dokuzuncu soruyla devam edelim. According to John, Nick should be A or N. Galiba bir meslek arıyoruz yine, şıklardan öyle anlaşılıyor. Bir okuyalım. My best friend Nick enjoys cars. Benim en yakın arkadaşım Nick arabalardan hoşlanır. He wants to learn repairing them in the future. Gelecekte onları tamir etmeyi öğrenmek istiyor. I think profession about repairing cars is just for him. Bence arabaları tamir etmekle alakalı bir meslek tam ona göre. Bakalım hangi meslekten bahsediyor olabilir? Driver, şoför olamaz. Scientist, bilim adamı olamaz. Mechanic, tamirci olabilir. Engineer, mühendis da olamaz. Repair dediği için de doğru cevabım mechanic. Son soruyla devam edelim. Which of the following does not have an answer in the text? Hangisinin metinde bir cevabı yoktur? Hello, I'm JC. I want to talk about my father. Size babam hakkında bir şeyler anlatacağım. Ben babam hakkında konuşmak istiyorum. He was born in 1973. O 1973'te doğdu. He started to work as a waiter when he was 17. O 17 yaşındayken bir garson olarak çalışmaya başladı. He worked at a restaurant for a long time. Uzun bir süre bir restoranda çalıştı. He served food and drinks. Yiyecekler ve içecekler servis etti. Then he worked in the kitchens of the restaurants ve restoranların mutfaklarında çalıştı. But, ama, fakat, now he's not working. Şu anda çalışmıyor. Bakalım. When was her father born? Onun babası ne zaman doğdu? Var mı cevabımız? Var. 1973. Cevabı olduğu için onu eledik. Where does he work now? Şu anda nerede çalışıyor? Onun şu anda çalışmadığını en son cümlede bize söylemişti. Bu bir dursun. Where did he serve food and drink? Nerede yiyecekleri ve içecekleri servis etti? At a restaurant. Bunun da bir cevabı var. Bunu da eledik. When did he become a waiter? Ne zaman bir garson oldu? Onu da biliyoruz. 17 yaşında garson olmuştu. Onun da cevabı olduğu için eledik. Doğru cevabım B. Where does he work now?